Kemer zamanı fix mevki atıldı. Mevki kalitesi iyi. Planlı rota bacağı üzerinde seyredilmekte. Mevcut rotayla devam edilmesi tavsiye olunur.
Deniz hak ve menfaatlerimizi korumak adına çevre denizlerimizde olan Karadeniz, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'inde zorlu görevler icra etmekteyiz. Fakat biz bu zorlu görevlerin de öneminin bilincindeyiz. Çünkü biz biliyoruz ki barışta ter dökmeyen savaşta kan döker.
Son aldı mevcut gemi kontrol köprüsü durumuna alındı.
Alındı. Silah kontrol harekat kontrol. Drone harpun paterni sergiliyor.
3-4 aylık seyirlerimiz oluyor. Bu seyirler tabii ki de zor fakat üniforma aşkı olsun ve bu gemide görev yapmanın gururu olsun, bu zorlukların üstesinden gelmemizde bize büyük bir etkisi oluyor.
280 kertelindeki temastan mesafe 3800 yarda. Neden? Onların toplantısı maksatıyla atar kontrolü.
Her işte olduğu gibi bizler de meslek hayatımız süresince tabii mutluluklarla ve hüzünlerle karşılaşıyoruz. Riskli görev bölgelerinde icra edilen faaliyetlerden tutun da ağır deniz şartlarında gerçekleşen görev periyotlarına kadar birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Tabii bunun bir de sosyal zorlukları var. Yani uzun süreli görevlerdeki aile hasreti, hastalıklar oluyor, işte doğumlar oluyor, ölümler oluyor. Ama ben biliyorum ki arkamızda 85 milyon insan var. Devletimiz var, deniz kuvvetlerimiz var. İşte bunu bilmek her türlü göreve arkanıza dönüp bakmadan huzurla gitme imkanı sağlıyor.
Dizel jeneratör değişimi yapılacaktır bilginize.
2016 Ocak ayından beri bu görevi yapmaktayım. 76 mm top mühimmat doldurucusu. Mavi vatanın bekçileri olarak daima görevimizin başındayız.
Drone 092 13.400 yard.
Atış kontrolü 93 kertesine bakmakta, top namlusu 93'e bakmakta.
Drone 093 11.300 yarda.
Bismillah 4 otomatik serbest.
Seyirlerde yaklaşık 5 öğün yemek çıkartıyoruz personelimize. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, gece öğünü vesaire ara öğünler olmak üzere. Mutluyuz, huzurluyuz. Gemimizi seviyoruz. Bu gemide görev yapmaktan gururluyuz.